sarlar Çekeyimi vurdular Kanadını kırdılar Elle kuş bekle Türk Karşıda ben tane, amaçsız bir şey yapıyorum. Karşıda 3 tane. Bilmiyorum. Aşkım orayı kırpalım. Kırp lan üçledim lan üçledim. Merhaba oyun severler. Bak bütün gün boyu sıkılıp sigara içip sadece oturacak. Hey. Görmesin. De. Hasan Hasan. Hasan Hasan. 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 Babam aldı. Ya otarmak. ben buna inanamıyorum. Ya, ya. gerçek ya. Ben Ad adamın ben çocuktum. koparttı evet. Çekerek. Evet çekerken kopardı. <laughs> Allah efsa çıktı. Yengden ne yengden attı. <laughs> Değil sandıktan efsanevi çıktı? Ama tanım. Gel kız buraya. Yolacağım seni. Selam ver. Kime? Evet ben programın yeri kalanına böyle devam etmek istiyorum. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Efsanevi sandık lan. Lan efsanevi çıkmış. Abi bu Efso. Abi bu şerefsiydi bu Efso. Ooo beyler ne geldi ne geldi. Ayık olun oğlum ben size dedim. Efso geldi prenses. Yeee. Yine elektro büyüdü beyler ikinci seviye oldu. Abi anacığım video olduğu kadar olmadığı keder. Keder keder kader. Tamam. Kaybetme lütfen kaybetme lütfen kaybetme. Lütfen kaybetme. Aha. Büyülü sandık. Elit barbarı atayım tutmaya çalışırken çarpmayla alayım mı? <laughs> Çeket nasıl? Harika. Kameraya bakayım mı? Troll time devam ediyor. Oğlum bu cümleyi kurduğum için çok mutluyum. Hasan. Özür dilerim. Hasan. <laughs> Özür, dilerim. Hasan. <laughs> Özür dilerim. Hasan. Özür dilerim. Hasan. Özür dilerim. Hasan. Özür dilerim. Hasan kazandım de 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 pat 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 ura ura gidin ya allah, allah! kendine iyi bak my gamdim <laughs> bu <Boğ>! yapadı ama annur surprise motherfucker Bombacı. Bu var ya kılan da o o. Kısımıyla çok olmadı. Aralığıyla daha iyi olur. Le iğrenç pistini şey. tamam. You can easily, you can çok easily. Çok al, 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 al. Sabah 8 ya. O dönem. Aa pardon. Bir savaş var. İzleyelim mi? Ha tamam. Çok kötü bir giriş oldu. Saçmaladım. Ee, hop.

<laughs> ben tam bir Yapalım mı? Yok <laughs> Yapacak gibi bir halim var. Hadi Arif başlayalım. <laughs> o bir selam versin yoksa video kısırtına kapat. Ne <laughs> <işte> aşçı lazım mı? of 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 oh oh sakin ol bebeğim sakin ol. Çat. Muazzam yapacağım. Muazzam yapacağım. Muazzam yapacağım. Hadi Efso. Come on Efso. Oh, 2 oldu dostum. Çekme, çekme anasını, babanı, bacını çekme. <laughs> beni al. Baba, beni sadece Allah yargılar. Yapma, yapma. Ses. Hiç yaptım. Sen <laughs> mendettimi değiştirireceğim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize. Saçın nasıl? Kendinize. Eyvallah.